Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta size birkaç tane eşya veren kod göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak için hesabımı sıfırladım arkadaşlar. İyi ki de sıfırladım. Bana da bir rahatlık oldu. Fazla lafı uzatmadan hadi videomuza geçelim en iyisi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu altta, telefonlarda gösteriyorum bu arada. Şu altta şu 3 çizgi nokta var. Oraya tıklıyoruz. En altta help var. Help'e tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bekleyin yüklensin. Evet, böyle bir ekran çıkacak. Sonra buraya geliyorsunuz. Büyük harfle promo code. Arkadaşlar sadece P ile P yazıyorsunuz. Romo'yu küçük. C yazıyorsunuz. O D küçük. Şimdi devam. Promo kod yazdıktan sonra altta böyle bir ekran çıkacak. Ona tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz ve şurada promo code Redemption Pack var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, yüklensin bir arkadaşlar. Evet, böyle bir yer çıkmayacak size büyük ihtimalle arkadaşlar. Ama ben oyuna hesabı yeniden başlattığım için bazılarına böyle çıkabilir. Ama bazı diğerlerine böyle yana kaydıracaksınız. O öyle bir yer çıkacak. Neyse hadi başlayalım. Şimdi promo kod yazma bölgesine şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin büyük harflerle. Spider Cola. Redem. Git. Bekleyin. Arkadaşlar burası yanlış herhalde. Ya ben burası değildi ya. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp tekrar gireyim. Belki öyle bir şeyler olmuştur. Çünkü ben daha demin hani bir önceki videolarımda gösterdiğim şey vardı ya. Promo eşyalar veren oyunlar diye bir başlık vardı. İşte o hesabı sıfırladıktan sonra o oyunlara tekrar girdiğim için şey olabilir. O yüzden ben bir iki dakikalığına videoyu durduracağım ve oyuna tekrar gireceğim. Hadi bay bay, görüşürüz. Evet arkadaşlar düzelttim ve bakın yapanlara böyle bir yer çıkacak arkadaşlar. Böyle böyle çekiyorsunuz. Sonra buraya kod, benim söylediğim kodları giriyorsunuz arkadaşlar. İlk kodumuz Spider, ay benim telefonumda böyle bir şey oluyor. Spider Cola arkadaşlar.
Cola. Evet, giriyorsunuz, sonra bunu redemliyorsunuz. Aa, niye git? Ay, Sider Kola yazmışım arkadaşlar, pardon. Spider yazacağız. Tabii siz Spider yazın arkadaşlar. Sider olmuyor. Ay. P D Spider Spider Cola Spider iki kere yazmış. Bekleyin arkadaşlar. Şunu sileyim. Evet, Spider Cola yazıyorsunuz. Ve bakın kodumuz geçerli. Arkadaşlar bu kod kola örümceği gibi bir şey veriyor. Şimdi diğer kodumuza geçelim arkadaşlar. Diğer kodumuzda bekleyin şunu silmem lazım. Tweet Roblox arkadaşlar. Tweet Roblox, bekleyin arkadaşlar. İki tane yazdı. Şunu sileyim. Tweet. Evet, şimdi bunu da redemliyorsunuz arkadaşlar. Bu da doğru. Çünkü bu da arkadaşlar bir tane kuş veriyor. Sırtınıza takmalık. Şimdi bir tane daha kod vardı da arkadaşlar. Onu pek hatırlamıyorum. Onu bir ben bir bulayım, tekrar sonra gelirim arkadaşlar. Birkaç dakikadan tekrar bay bay. Arkadaşlar döndüm kitabın yazan kodu aradım da biraz arkadaşlar. O yüzden geciktim. Bu kod çok uzun olduğu için kitaba yazdım. Kitabı da kaybettim sandım. Aradım biraz. Şimdi buldum. Şimdi kod yazalım. Oy. Evet, yazıyorum şu an arkadaşlar. Siz de yazabilirsiniz. Bu kodlar size bir şeyler verecek. Yani yazın. Kodlar çok güzel. Yazıyorum şu an arkadaşlar. Şimdi sonuna 2020 ekliyoruz. 2 0 20. Arkadaşlar şimdi buna redeem diyoruz. Aa, bekle. Oyruhe, oyruhe. Ha doğru arkadaşlar. Yanlışlık şeydi arkadaşlar. Puhone değil de Puhones olacakmış. Onu da Puhones olarak ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yanlış? Puhones, bekle, oyruhe A.
2020 olması gerek arkadaşlar. Olması gerek. Herhalde aldım ben bunu. Yok almadıysam da bir bakalım arkadaşlar. Ne de herhalde aldım. Şimdi arkadaşlar o diğer Spider Cola ve Tweet Roblox kodlarını kullandığımız Avatar Shop'a geliyoruz arkadaşlar. Bu hesabı yeni açtım şimdi. Bu değil. Clothing'e geliyorsunuz. Cloth Kings midir nedir? Evet arkadaşlar. Burası değil. Burayı ben şeyleri oynayarak aldım. <coughs> Hayır, bu da değil. Hayır ya, bu da değil. Evet arkadaşlar, işte buradalar. Kuş burada arkadaşlar, bakın. Bu kuş burada. Şu an böyle bir mavi kuş. Bu da arkadaşlar Spider Cola arkadaşlar. Bu da Tweet Roblox. İkisi de buradalar. Kulaklığa bakacağım arkadaşlar. İnşallah almışımdır. Alamadıysam da bir daha ben onlara bakıp tekrar gelirim herhalde. Herhalde kulaklık, o tavşan kulaklığı alamışız. Arkadaşlar ben o kulaklığa bir bakmam lazım. Yanlış yazdım herhalde. Ya yanlış yazdım ya da şey oldu. Ben bir onu tekrar bulabilirim. Bulup bilip geleceğim arkadaşlar. Herhalde bu yanlış kodu yazdım. Ben başka bir kod daha vardı arkadaşlar. O kodu yazmak için o kitabı bulup geliyorum. Hemen bir dakikalığına bekleyin. Arkadaşlar ben daha demin kodu var ya arkadaşlar. Aslında doğru yazmışım ama başına T eklemeyi unutmuşum. O yüzden ben baktım, sonra YouTube'a girdim. YouTube'dan da öyle şeyler izledim. Sonra baktım ki ilk başa T eklemeyi unutmuşum. Nasıl bir mantıksa artık. Hadi bir onu da girelim bir arkadaşlar. Siz biliyorsunuz herhalde. Daha deminki salak gibi şey yaptıklarımdan herhalde. Bak bu kod. Bakın Toy Ruhe At Hone S 2020 arkadaşlar. Giriyorsunuz. Bunu promo kod secure, yani bu kod geçerli diyor arkadaşlar. Çünkü daha deminkinde yanlış yaptık. Bunda da şey verecek şimdi. Bakıyoruz. Kulaklık geliyor. Evet bakın kulaklığımız burada. Bunu da veriyor. Ya ben diyor şu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Biraz aksatmalar oldu biliyorum. Ama iyi oldu yine de. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bir önceki videolarımda birinde şey vardı.
Bir önceki şey size bedava eşya veren oyunları göstermiştim. Bakın mesela şu televizyon kafası, şu ejderha kafası, şu şapka, şu kulaklık. Bekle, şu kulaklık, şu şapka. Saçtan görünmüyor arkadaşlar da biliyorum. Evet, şu kulaklık, ay şu şapka, bu kulaklık, bu bilgisayar kafası. Sonra bu şapka, sonra bu sonra şey veriyordu arkadaşlar. Bu gözlüğü, sonra bir tane de şeyden veriyordu ve bunu veriyor arkadaşlar. Oyunlar o videoma ulaşmak istiyorsanız aşağıdan linkini bırakacağım arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu video çok uzadı. Bay bay.